Hazır ol Rüzgar, gol geliyor.
Topa önce vuran golü atar Arda.
Hayt.
Hey. Al bakalım sana.
Aa, olamaz olamaz.
Ya hakem bey ne faul ya ne faulü, sadece dokundum ya, faul mol yok.
Ya hakem bey söyleyin şuna ne dokunması ya. Resmen biçti beni ya.
Evet, Rüzgar kaleye, Arda frikik kullanacak.
Ya of ya of, sanki gol atacak, kullansın bakalım. Tamam geçiyorum kaleye, hadi lan kullan sersem.
Evet, işaretimi bekle Arda.
Sana söylemeyi unuttum Rüzgar. Benim asıl adım Ronarda.
Çok konuşma, hadi çek şutunu.
Şimdi geliyorum. Hadi hakem bey ver işaretini.
Evet, ağzımda düdük bekliyorum ve atış kullanılsın.
Hayt, şimdi görürsün. Geliyorum Rüzgar, geliyorum, geliyorum. Al bakalım.
Hey, hani hani top nerede? Ulan to top nereye gitti ya, top nereye gitti?
<laughs> Daha topu bile göremiyor. Arkadaşlar futbol maçında sizce kim yener? Rüzgar mı yoksa Ronarda mı? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazıyor. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyor. Tüm bunları üç saniye içinde yapanlar da yoruma ben yaptım yazıyor. Hadi bakalım.
Evet, Ronarda bir sıfır önde.
Ama olamaz, topu göremedim bile. Avuta gitti galiba. Hayır olamaz. Kameralara bakılsın, hayır. Olamaz, göreceksin oğlum, ben de sana gol atacağım. Ulan nereye gitti bu top ya, ben de sana doksan asmazsam. Ay, olamaz, top buradaymış anneciğim.
Evet Rüzgar, sıra sende. Hazırsan başla ve gol atabiliyorsan Ronarda'ya gol at.
Hadi Rüzgar, seni bekliyorum.
Görürsün şimdi, şimdi sana bir çalım atacağım var ya, sağdan atacağım, soldan geçeceğim ve doksana gol atacağım. Hadi bakalım.
Hayt orada durun bakalım.
He, Hüsamettin ne olmuş sana böyle, bu tip ne?
Galiba beni duymadınız. Hepinizi mahvedeceğim.
Ya Hüsamettin çekil şuradan ya, top oynuyoruz görmüyor musun?
Evet, yoksa seni diskalifiye ederim.
Ha? Beni kim diskalifiye edecekmiş?
Lan Hüsamettin ne oldu sana?
Anneciğim bu da ne böyle, korkuyorum.
Demek beni diskalifiye edeceksin hakem bey, öyle mi?
Ee, ben, ben özür dilerim. Ee, lütfen sadece top oynuyorduk.
Hüsamettin kendine gel lütfen, onun bizde bir ilgisi yok.
Sizinle sonra hesaplaşacağız. Bunu ödeyeceksin hakem. Ay, al bakalım sana işte bu kadar. Gel bakalım buraya hakem. İşte böyle kaçarsın.
Olamaz Hüsamettin, sen siyah iksirden içmişsin.
Evet, bizi unutma ne olursun. Sen kötü biri değilsin.
Haklısınız. Ben kötü biri değilim. Ben çok kötü biriyim. Baldi topla şunları.
Yettim efendim, yettim. Hemen geliyorum Hüsamettin efendim, hemen geliyorum.
Çabuk bu ikisini buradan götür ve benden haber bekle.
Emredersiniz efendim, emredersiniz.
Anneciğim hapı yuttuk.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Sizi buradan kaçırıyorum sersemler. Bir daha kimse sizi burada bulamayacak. Hüsamettin efendim size gününüzü gösterecek. Hadi bakalım.
<laughs> Şehir artık benim kontrolümde. Daha yapacağımız çok İş var. Umarım Minecraft Fatih ailesi Kerem komiserlere haber vermez. Hadi bakalım ben gidiyorum.
Bana bakın, çıkarın bizi buradan. Babamlar sizi bulursa doğduğunuza pişman eder.
Evet, hemen çıkarın bizi buradan çabuk.
Kesin sesinizi kesin. Bana bak Hello Nightmare. Hüsamettin'in kesin emri var. Bunlar buradan dışarı çıkmayacak. Arada bir de dayak yiyecekler. Anladın mı beni?
Anladım Baldi. Orasını hiç merak etme. Onları sık sık döveceğim. <laughs>
Aferin lan aferin. Ben şimdi gidiyorum. Baldi bana birkaç görev daha verdi. Hadi bakalım veletler, görüşürüz.
Göreceksiniz. Sizi doğduğunuza pişman edeceğiz.
Arı mı vızıldıyor, arı mı vızıldıyor? Neyse ben gidiyorum.
Kaldık mı baş başa? Şimdi sizi benim elimden kim kurtaracak? Acaba önce hanginizi dövsem? Senden mi başlayayım Rüzgar?
Rüzgardan uzak tut.
Kes sesini be! Ronaldo gibi giyinmişsin. Kendini Ronaldo sanma. Neyse bakalım. Keyfimi bozamazsınız. He? Rüzgar, kafanda sinek mi var?
He, nerede nerede nerede?
İşte tam şurada. Al bakalım.
Olamaz, kandırdın beni, kafama vurdun.
<laughs>
<laughs> Kafam.
Ulan sen göreceksin, mahvedeceğiz seni.
Bu daha başlangıç oğlum. Bittiniz siz.
Evet polis, Minecraft Fatih ailesinden haber geldi. Hüsamettin delirmiş, Arda ve Rüzgar'ın hayatı tehlikede. Yürü gidiyoruz. E, tamamdır efendim, hemen peşinizdeyim. Umarım çok geç kalmamışızdır, yürü. Acaba onları nerede tutsak aldılar, nerede? Hiçbir fikrim yok efendim, bütün şehri arayacağız. Evet aynen dediğin gibi bütün şehri talan edeceğiz. Bütün ekiplere haber ver. Herkesin tatilini iptal ediyorum. Ha, polis nereye kayboldun? Hayır olamaz, nereye gitti bu? Arkadaşlar çok büyük bir tuzağın içindeyiz. Çok dikkatli olmalıyım. Galiba Arda ve Rüzgar'ı kendim bulacağım.
Olamaz, nerede bu çocuklar, nerede? Acaba aquaparka falan mı gittiler ya? Belki de hamburger falan yiyorlardır. Gideyim de şunlara bir sorayım. Yani masada da falan da gözükmüyorlar ama merhaba, iyi günler bakalım.
Buyurun, sizlere iyi günler.
Ben burada iki küçük çocuk arıyorum. Arda ile Rüzgar'ı buraya bugün geldiler mi hiç?
Hayır efendim, bugün buraya Arda ve Rüzgar ile ilgili kimse gelmedi.
Öyle mi? Peki aşçınız biliyor mu?
Yok valla ben ne bilmiyorum lo.
Anladım, anladım. Of, zaten bugün burası da arkadaşlar kapalı galiba, bomboş.
Arkadaşlar nereye baktıysam hiçbir yerde yoklar, hiçbir yerde. Ulan yer yarıldı da içine mi girdi bu çocuklar ya? Ya şu aquaparkın merdivenlerine, her yerine, içine bile baktım. Hatta belki şu kapalı kaydıran içinde sıkışmışlardır diye içlerinden bile kaydım, sırılsıklam oldum ama yoklar. He? Zengin, zengin abicim bir haber var mı?
Hayır fakir, hiçbir haber yok kardeşim. Sanki yer yarıldı içine girdiler.
Ya ben de az önce arkadaşlarımıza aynı şeyi söylüyordum. Yürü zengin, bir çaresini bulacağız artık.
Evet, ben kötü Hüsamettin olsaydım Arda ve Rüzgar'ı nereye saklardım? Herhalde böyle çok güvenlikli bir yer olurdu. Yani orası bizim şehirde neresi var? Hı? Evet işte burası doğru. Lan onlar da kim? Bak bir de bekçiler bekliyor orada. Hırsızlar, ne yapıyorsunuz siz burada?
Ee, bir, bir şey yapmıyoruz. Evet ya, bir, bir şey yapmıyoruz. E, bu duvarın arkasını korumuyoruz ki.
Hı? Arkadaşlar bunlar sandığımdan daha da sersem. Galiba şüphelerimle haklıyım. Sizi gidin siziler. Bir daha sizi sakın gözüm görmesin. Al bakayım sana, al bakayım. İşte bu kadar. Duvarın arkasından bahsediyordu. O zaman burada gizli geçit gibi bir şey var. İşte tam tahmin ettiğim gibi. Evet bakalım. Ee, burası küçücük alanmış. Ne yapacağım ben burada? Of ya, kafam gerçekten çok karıştı arkadaşlar. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Herhalde buralarda bir gizli geçit falan daha var. Ama nerede? He, olamaz Hüsamettin.
Demek izinsiz benim yerime gidersin. Şimdi görürsün sen.
Hayır olamaz, kapan çabuk kapan. İşte böyle olamaz. Gerçekten çok korkunçtu.
Benden öyle kolay kurtulamazsın.
He, o ses nereden geldi? Kapının arkasından mı konuşuyorsun? Neler oluyor? Olamaz, korkuyorum korkuyorum. He, hayır orada. Hemen bilgisayarın tuşlarına basayım, bir şeyler yapayım. Olamaz, korkuyorum.
Olamaz, ne yaptın sen? Büyülü kapıyı devreye soktun. Nasıl çıkacağım buradan?
Ne, öyle mi yaptım? Vay be, iyi yapmışım. Rastgele tuşlara basıyordum. Neyse, Arda ile Rüzgar'ı hemen bulmalıyım.
Bunu ödeyeceksin Kerem Komser.
Tabi tabi anlat, dinliyorum. Evet arkadaşlar, burada gizli geçit olması lazım. Ha, bu bizim fakirin resmi ve aşağıyı gösteriyor. Bir dakika, yoksa tahmin ettiğim şey mi? İşte evet, tam da burası arkadaşlar. Hop, tamamdır. Ha, o da kim? İşte Arda ve Rüzgar orada. Peki oradaki de kim öyle? Hayır olamaz, Hello Neighbor. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop, teslim ol Hello Neighbor.
Hı? Olamaz. K- Kerem komser.
Evet, sabahtan beri dövüyor bizi.
Ne demek çocuklara el kaldırsın? Al bakayım sen, al bakayım, işte bu kadar. Tamamdır çocuklar, artık serbestsiniz. Hadi bakalım, hop açayım şunu. Olamaz, elektrikliymiş lan bu. Tamam, ikiniz de iyi misiniz he? Evet iyiyiz ama biraz dayak yedik.
Neyse, bir an önce çıkalım şuradan.
Tamamdır, çıkıyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda ile Rüzgar'ı kurtarmayı son anda başardık. Tabii ki sizin destekleriniz olmasa bunu asla başaramazdık. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle.